Bunca zaman bana anlatmaya çalıştığını kendimi bulduğum zaman anladım. Herkesin mutlu olmak için başka bir yol varmış. Kendi yolumu çizdiğimde anladım. Bir tek yaşanarak öğrenilir hayat. Okuyarak, dinleyerek değil. Bildiklerini bana neden anlatmadığını anladım. Yüreğimde aşk olmadan geçen her gün kayıpmış. Aşk başında neden yalın ayak koştuğunu anladım. Acı doruğa ulaştığı zaman gözyaşı gelmezmiş gözlerden. Neden hiç anladım Ağlayanı güldürebilmek Ağlayanla ağlamaktan daha değerliymiş Göz yaşlarımı Kahkahaya çevirdiğinde anladım Bir insanı herhangi biri kırabilir Ama bir tek en çok sevdiği acıtabilirmiş Çok acıttığını anladım Fakat hak eder mi sevilen Onun için dökülen her damla gözyaşını. göz yaşını Göz birlikte Sevinçler terk ettiğinde anladım Yalan söylememek değil, gerçeği gizlememekmiş marifet. Yüreğini elime koyduğunda anladım. Sana ihtiyacım var, gel diyebilmekmiş güçlü olmak. Sana git dediğimde anladım. Bir sana git dediğinde kalmak istiyorum diyebilmekmiş sevmek. Git dediklerinde Sana sevgim şımarık bir çocukmuş. Her düştüğünde zırıl zırıl ağlayan. Büyüyüp bana sımsıkı sarıldığında anladım. Özür dilemek değil, affet beni diye haykırmak istemekmiş pişman olmak. Gerçekten pişman olduğumda anladım. Ve gurur, kaybedenlerin, acizlerin maskesiymiş. Sevgi dolu yüreklerde gurur olmazmış. Yüreğinde sevgi bulduğumda anladım. Ölürcesine isteyen beklemez sadece umut edermiş bir gün affedilmeyi beni affetmeni ölürcesine istediğimi anladım sevgi emekmiş emek ise vazgeçilmeyecek kadar ama özgür bırakacak kadar sevmişmiş